Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yeni oyası değil de farklı bir modelle geldim. Benim krem bir ipim var. Bu ipimle sizlerle birlikte maske yapacağız bugün. Malum bugünlerde evde kalma zorunluluğumuz var. Maskesiz dışarı çıkamıyoruz. Bununla ilgili ben de evde canı sıkılanlar, kendine bir uğraş arayanlar için böyle bir maske başladım. Bunu 45 zincirle başlıyorum ben. Tabii ki çocuklarınıza da yapabilirsiniz, gençlere yapabilirsiniz, kendinize yapabilirsiniz. 45-50 ideal oluyor. Ben 45 ile kendime başladım. Kızıma ve kendime yapacağım. Bakın bu şekilde bu kadar bir uzunluğu oldu. Buraya sık iğne yapıyorum 8 tane. Bakın ilmek almadan zincirimin bir katına batıyorum. 8 tane yaptım bundan. Şimdi ilmek alarak, tığımın üstüne ilmek alarak tığımın üstüne ilmek alarak trabzan yapıyorum. 30 tane trabzan yapacağım bu şekilde. Evet, trabzanlarımı tamamladım. Son 8 tanesini de yine tekrar sık iğne yaptım. Ve bir zincir çektim, geri döndüm. Tekrar geri döndüm ikinci sıraya. Ve ikinci sıramızı arka tarafında tek katına batıyoruz. Bakın bu şekilde arka yüzünün tek katına batarak ilerliyoruz. Yine aynı şekilde 8 tane sık iğne yapıyorum buraya. Ve 8 tane sık iğneden sonra tığımın üstüne ilmek alarak 30 tane trabzan yapacağım. Dokusu yumuşak olan herhangi bir iple yapabilirsiniz bunu. Yani şu iple olması gerekiyor diye bir şey yok. Daha yumuşak olması lazım. Bir de tüylü ip olmaması lazım. Daha rahat takabilmeniz için. Bunun dışında her şekilde iple yapabilirsiniz. Çok kolay, yarım saatte yapabileceğiniz bir şey. Bakın arka tarafından tek dişe batıyorum. Ve bunu her seferde arka taraftan batıyorum ve bir ters bir düz oluyor ama siz hep aynı taraftan batıyorsunuz.
Çizgi çizgi desenli gibi duruyor bu şekilde. Başka bir şey yok zaten. Sadece hoş bir görüntüsü oluyor. Yani arkadaşlarınıza, çevrenizde yapamayanlar varsa yapabilirsiniz bunları. Yardım amaçlı birbirinize verebilirsiniz. Çok kolay bir şey çünkü çok zor olmamakla birlikte çok kolay ve zevkli yapması da. Yani ben de çevremde insanlar olsa verirdim ama maalesef herkes uzak yerlerde. Yoksa yapıp vermeyi ben de isterdim yani yardımlaşmak için. Bakın bu şekilde geldim sıramın sonuna kadar. Ve burada tekrar 8 tane sık iğnemiz vardı. Bunu yine aynı şekilde sık iğnemi tamamlıyorum 8 tane ile. Ve sırayı dönerken bir zincir çekip tekrar geri döneceğim. Bu şekilde 15 sıra yapacağım ben. Evet, geri döndüm. 8 tane sık iğnemi yapıyorum. Yine arkadan tek dişe bataraktan yapıyorum bunu. Şimdi ilmek alarak tekrar 30 tane trabzan yapacağız buraya ve bu şekilde 15 sıra yapacağım ben. 14 sıra yapacağım. Son sırada tekrar geleceğim. Evet, gördüğünüz gibi 14 sıramı tamamladım. Ve son bir sıra daha yapacağım ben buna. Ben kendime ölçerek yapıyorum. Siz de kendinize kime yapacaksanız ona ölçerekten yapabilirsiniz. Tekrar yine aynı şekilde sık iğnelerimi yaparak devam ediyorum. Yine tek kanada batıyorum. Tek kanada batmamızın sebebi sadece tırtıklı durması. Bir desen oluşuyor. Bundan dolayı bakın 8 tane yaptım. Şimdi ilmek alarak Trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 30 tane demiştim. 30 tane trabzan yaptım ben. Siz bunu daha fazla da yapabilirsiniz. Biraz daha uzun olsun istiyorsanız. En olarak değil de boy olarak daha uzun istiyorsanız. Ama bu bana göre iyi oldu. İnşallah hayırlısıyla bu zor günleri bir an önce atlatırız arkadaşlar. Gerçekten Türkiye, yani Türkiye'de demeyelim, dünya bugünlerde çok zor bir imtihandan geçiyor. Hayırlısıyla inşallah dualarla, çabalarımızla inşallah hep birlikte yaptığımız dualarla da kurtuluruz bu zor günlerden. Evet, son sıramı tamamlıyorum bu şekilde. Son sık iğnelere geldim. Yine buraya 8 tane sık iğnemi yapacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz destekler için sonsuz teşekkür ediyorum sizlere. Evet, son ilmeğimi de battım ve bitirdim. Bakın böyle oldu. Çok şık, güzel bir şey oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Buraya da zincir yapacağız şimdi. Buraya lastik de takabilirsiniz ama ben orijinal olsun diye direkt zincirle tutacağım. Buraya ben 40 tane zincir yapıyorum. 40 tane zincir iyi geldi. Buraya tutturuyorum diğer tarafına. Kulağa takmak için burası. Evet, buraya tutturdum. Buradan keseceğim bunu ve diğer taraflarını da yapacağım. Bakın şimdi bu orta kısma bir zincir daha yapacağım. Burayı kestim. Şimdi bunları böyle bırakıyorum. İplerimi sonra fazlalık iplerimi çekeceğim.
Şimdi buradan sayıyorum ben. Ortadan 2 tane zincir yapacağım. Üçer tane 3 alttan 3 üstten bırakıyorum. Bakın buradan tığımı takacağım. Ve 6 tane kenarlardan ağza buruna gelecek şekilde yer ayarlayacağım buradan. Buraya zincir yapacağız. Buraya 15 tane zincir yapacağım. Ve yukarıda da 4 sıra kalacak şekilde tutturacağım oraya da. Oraya da tutturuyorum şimdilik. Hepsi bu kadar. Burayı da keseceğim. Diğer tarafın zincirini ve kulağa takma zincirini de yapıp tekrar göstereceğim size. Bakın gördüğünüz gibi tamamladım zincirlerimi. Kulak yerlerimizi de yaptık. Bir kağıt havlu aldım ve ben bunu katlayıp buranın içine yerleştiriyorum. Çünkü bu kağıt havlu ağzımıza gelecek şekilde örgü gelmesin ağzımıza burnumuza diye buraya böyle bir yer yaptım. Siz isterseniz yaparsınız, istemezseniz hiç yapmazsınız. Bu ağza buruna gelecek ve istediğiniz zaman bunu yarım saatte bir saatte bir atıp değiştirebilirsiniz. Ve dıştan da bu şekilde görünüyor. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.